Bazı insanlar vardır, sahneye çıktıklarında ortam aydınlanır, konuşmaya başladıklarında içimizi tarif edemediğimiz bir sıcaklık kaplar. Özkan Uğur, Türkiye için tam olarak böyle bir isimdi. Müzikte, sinemada, televizyonda. Hangi alanda karşımıza çıkarsa çıksın, hep tanıdık, hep samimi, hep bizdendi. Ama onu asıl özel kılan, spot ışıklarının ötesinde kurduğu sade ve güçlü hayattı. bin dokuz yüz elli üç yılında İstanbul'da dünyaya gelen Özkan Uğur'un sanat yolculuğu müzikle başladı. Bas gitarı eline aldığında yalnızca ritmi değil, ruhu da taşıyan bir müzisyendi. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Mazhar Alanson ve Fuat Güner ile birlikte kurduğu M F Ö Türk müzik tarihinde ayrıcalıklı bir yere yerleşti. Ele Güne Karşı, Peki Peki Anladık, Sarı Laleler gibi şarkılar, yalnızca listelerde değil, insanların hayatlarında yer etti. Uğur'un sahnedeki enerjisi, neşesi ve doğallığı, grubun kimliğini tamamlayan en önemli unsurlardan biriydi. Müzik onun ilk aşkıydı belki ama, kamera karşısında da aynı içtenlikle var olmayı başardı. Özkan Uğur'u izlerken rol yaptığını değil, yaşadığını hissederdik. Gora, Arog, Yahşi Batı, Pek Yakında gibi yapımlarda izleyiciyi güldürürken, karakterlerine kattığı sıcaklıkla kalıcı bir etki yakaladı. Abartıdan uzak, samimi ve sahici oyunculuğu, onu her yaştan izleyici için unutulmaz kıldı. Ancak Özkan Uğur'un hayatındaki en büyük rol, hiç kuşkusuz ailesinin yanındaki rolüydü. Uzun yıllar süren evliliğini eşi Aysun Aslan Uğur ile gözlerden uzak ama derin bir bağlılıkla sürdürdü. Oğulları Ali Uğur, onun hayata tutunma nedenlerinden biri oldu. Röportajlarında ailesinden bahsederken kullandığı sade ama sevgi dolu cümleler, onun özel hayatındaki dengeyi ve huzuru açıkça ortaya koyuyordu. Fakat hayat her zaman sahnedeki kadar neşeli değildi. Özkan Uğur, yıllar boyunca ciddi sağlık sorunlarıyla mücadele etti. Bu zorlu süreçte ailesi, onun en güçlü dayanağı oldu. Hastalıkla geçen zamanlarda bile umutlu duruşunu ve mizahını kaybetmemesi, sevenlerine ilham verdi. Belki de bu yüzden, onun mücadelesi yalnızca kişisel bir savaş değil, milyonların sessizce eşlik ettiği bir direnişe dönüştü. iki bin yirmi üç yılında Özkan Uğur'a veda ederken, Türkiye yalnızca bir sanatçıyı değil, nezaketiyle, gülüşüyle ve insanlığıyla iz bırakmış bir değeri uğurladı. Geride kalan şarkılar hala çalıyor, filmler hala izleniyor, anılar hala gülümsüyor. Ama en önemlisi, ailesine ve sevenlerine bıraktığı sevgi, onun adını zamansız kılıyor. Özkan Uğur, alkışların sustuğu yerde bile hatırlananlardan. Çünkü, bazı insanlar sahneden hiç inmez.